Nako ipliklerinden herkese merhaba. Bugün sizlere yepyeni kalitemiz Nako Cotton Luks'u tanıtacağım. Çok mutluyum. Yeni iplerin böyle gelmesi beni çok mutlu ediyor. İpimizle ilgili bilgi vermem gerekirse gördüğünüz gibi yumuşacık, inceliği ve kalınlığı da şu şekilde olan bir ip. Şimdi içeriğine geçecek olursak %60 soft kotondan oluşuyor ve %40 premium akrilikten oluşuyor. Şiş numarası 3,5-4, tığ numarası 2 ve 3 olarak belirlenmiş. Şöyle bir şey var, her üründe kullanabileceğimiz bir ürün. Giyim, ev ürünleri, battaniye, yastık kılıfı, çanta, aksesuar, aklınıza ne geliyorsa her projenizde kullanabileceğiniz harika bir iplik. Biz sizle şimdi bununla ilgili ufak bir bandana yapacağız. Şöyle bir kenara alayım. Onu da göstereyim size. Kısa bir video çekeceğiz sizinle beraber. Şöyle yaz geldi. Tabii yaz geldi diyorum ama siz bu ipliği dediğim gibi 4 mevsim kullanabilirsiniz. Şöyle çok basit bir bandana yapacağız. Şimdi ne yapıyorum? Onun için ben 4 numara tığ kullanıyorum. Çünkü biraz salaş durmasını istiyorum. Şimdi ipimi açayım. Çok güzel, yumuşacık ve çok sağlam. İpimizi açtık. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. En sondaki ilmeğe batıyorum ve bir halka oluşturuyorum. Şöyle. Sonra 4 zincir çekiyorum. 3 tane, yani 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber 3 tane oluyor. 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve aynı deliğe bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
2, 3. Şimdi bu zincir, bir zincir yaptığımız yere de batıyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bakın. Hep yanlardan büyüteceğiz. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzan yaptım. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Bir zincir yaptığım yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Boşluğa geldim. Yine 3 tane ikili trabzan. Şimdi tepe noktasına geldim. 1, 2, 3, ikili trabzan, 1 ve 2 zinciri çektim. Sonra tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki boşluğa 3 ikili trabzan, bir zincir çekip bir trabzan yaptığımız boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın üçgeni oluşturdu. 4 zincir çekiyorum. Örgümü döndürdüm. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Örmesi çok keyifli, yumuşacık böyle. Çok rahat örülen bir iplik gerçekten. Şimdi tepe noktasına geldim. 3 adet ikili trabzan, 2 zincir, yine 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ben bunu biraz büyüteyim, sonraki diğer aşamalara geçelim. Evet, gördüğünüz gibi büyüttüm biraz. Şimdi devam ediyorum.
Şimdi köşe noktama geldim. Şimdi bu benim için yeterli bir ölçü. Şöyle baktığım zaman kulağımı kapatıyor. Ben burada duruyorum. Şimdi iplerini, bağlama iplerini yapıyoruz. 42 zincir çekiyorum bunun için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 42. Şimdi 42 tane zinciri çektim. İsterseniz geri dönüp sık iğne yapabilirsiniz ama ben kaydırma yöntemiyle ilerlemeyi seviyorum böyle kordonlarda. Şöyle ilk zinciri aldım, kaydırdım. İkinciyi aldım, kaydırdım. Bu şekilde şuraya gelene kadar bu işlemi yapıyorum. Evet, 42 zinciri çektim. Kaydırma yöntemiyle diğer uca geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradaki trabzanın tepesi, yani arasına iki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi zincire geldik. Bu zincir kaç adet sık iğne alacaksa bence 3 tane alacak. 3 tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki boşluğa da zincirin üzerine de 3 sık iğne. Yanındakine de 3 sık iğne olarak devam ediyorum. Şimdi bütün bu bölümü 3 sık iğne olarak dolduruyorum. Sonra buraya geliyoruz. Burada yine 42 zincir çekip kaydırma yöntemiyle geri dönüyoruz. Ben oraya kadar geleyim, görüşürüz. Evet, 42 zincirimizi çektik. Bu tarafında kaydırma yöntemiyle şu üçgen kısma geldik. Şimdi bu kenara biraz böyle süslemeli bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle sade, farklı modeller de yapabilirsiniz. Ama ben böyle daha sade bir şey düşündüm. Şimdi boşluğa bir tane zincir, pardon, bir tane sık iğne, yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne. Toplamda 3 sık iğne yaptım. Şimdi yanındakine bir kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve birinci zincirden tekrar kaydırma yapıyorum. Sonra yine 1, 2, 3 sık iğne yapıyorum. Yanındakine kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Birinci zincire tekrar kaydırma yöntemi uyguluyorum. 1, 2, 3 sık iğne, yanındaki ilmeğe kaydırma, 4 zincir, ilk çektiğimiz ilmeğe kaydırma ve tekrar aynı şekilde 1, 2, 3 zincir, 3 sık iğne, yanındakine bir kaydırma, 4 zincir, ilk zincirin içinden kaydırma yöntemi uyguluyorum. Bakın şöyle bir ufak ufak bir görüntü elde ettik. Şimdi ben bunu tamamlayayım, görüşelim. Evet, ben bitirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yaz aylarında çok kullanışlı oluyor. Şöyle bağlayabilirsiniz de. İpimiz çok güzel, yumuşacık. Örmesi çok keyifli. Bu ipimizi tanıtırken size ufak da bir sürpriz yapıp böyle bir bandana yaptık. İplerimize de web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.